İyi yayınlar. Chat'i açabiliriz.
Reklamlar oyunlar ve konsollar için vazgeçilmezdir. Ne kadar iyi bir oyun çıkarırsanız
Ya bu şey reklamları falan mı koyacak acaba? Hey, asansöre sen binemezsin. yüz elli level değilsin.
çıkarın, onu insanlara tanıtabildiğiniz sürece satar. Ancak oyun dünyasında özellikle geçmişte bazı reklamlarda vardı ki insanların oyunu veya konsolu almalarını nasıl sağlayacağını anlayamadığımız. Sanırım geçmişte reklam sektöründe farklı olmasından kaynaklı birçok garip oyun reklamı çekilmişti. Ben Ludonate'den Osman Ege. Bugün sizlere oyun dünyasındaki bir garip reklamlardan bahsedeceğim. Ancak videoya geçmeden önce uyarayım, bazı reklamlar biraz rahatsız edici olabilir. İlk bahsedeceğim oyun reklamı Kirby. Nintendo D S el konsoluyla birlikte getirdiği dokunmatik ekranda el konsolu dünyasında
Biz hazır tutalım da ben kapamayı hazır tutayım. Bir şey olursa kapatırım hemen.
bir devrim yapmıştı. O günlerde mobil oyun sektörü diye bir şey yoktu elbette. Dokunmatik ekranlar popüler değildi. Oyunları parmaklarınızla veya bir kalem yardımıyla dokunarak oynamanız bayağı yenilikçi bir şeydi. Nintendo
Oğlum bu harbi parmak değil de başka bir şeye benziyor ya. Finger. Finger.
ise yeni çıkardığı Kirby'nin tanıtımını yaparken dokunmatik ekrana da gönderme yapabilmek için garip bir reklam çekmişti. Kirby'nin bir parmakla sokaklarda gezdiği, onunla birlikte uyuduğu, uyandığı,
Ha tamam, böyle yaparım daha mantıklı. bir on bir.
uyandığı, zamanı geçirdiği bir reklamdı bu. Tabi oyun içerisinde Kirby'ye parmağınızla yardım ettiğinizi anlatmak da amaç ama yine de bir garip reklam çıkmıştı ortaya. Sırada belki de birçoğunuzun denk geldiği garip bir PlayStation üç reklamı var.
Ya ben PlayStation üçü PlayStation dört çıkınca almıştım ya. O yüzden reklamıyla falan çok ilgilenmedim.
PlayStation üç dünya çapında birçok başarıya imza atmış bir konsoldu. Bu başarının arkasında yüz elli milyon dolarlık bir reklam bütçesinin olması da bir etken tabi.
Ne?
Üretilen reklamların fazlalığının arasında sanırım birkaç PlayStation üç reklamı biraz dozajı kaçırmış. Reklam boş bir odada PlayStation üç ve bir oyuncak bebek ile başlıyor. Sonrasında bebek uyanıyor ve PlayStation'a bakıp önce gülüyor, sonra ağlıyor.
Bebe.
Garip garip duygular içerisine giriyor. Sanırım oyun oynarken birçok duygu yaşayabileceğimizi anlatmaya çalışmışlar ama ortaya
Herhalde bu Türkiye. Türkiye'de PlayStation alamayınca ağlıyoruz, onu resmetmiş.
ürpertici, hatta korkunç bir reklam çıkmış. Biz bu reklamın amacını tam anlayamadık. Sizler anladıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Ben anladım.
Sırada ise Nintendo Entertainment System'inin tanıtıldığı bir reklam var. Yaşı biraz büyük olan oyuncu arkadaşlar hatırlayabilir belki. Eskiden Atari'lerde oynadığımız kablolu silah ile ördekleri vurduğumuz bir oyun vardı.
Ne güzeldi lan bu.
Açıkçası ben o zamanlar bu oyunu oynarken bu oyunun üzerine hiç düşünmemiştim. Bir reklam olabileceğinin, tanıtımının yapıldığının, yurt dışında popüler olan bir oyun olduğunun farkında değildim. Ancak bu oyun ve bunun gibi pek çok eski oyunun reklamları yurt dışında yapılıyormuş. Bu reklamda oyunlardaki karakterlerin çıkıp sizinle konuştuğunu görüyorsunuz.
Bu ana kadar bir sorun yok elbette. Ancak konuşma biçimleri ve sesleri o kadar robotik ve duygusuz ki bizi yenemezsin repliğini söylediklerinde gerçekten de insan ürperiyor. Hele sizi öldürmek ister gibi baktıklarını düşünürsek.
Bu ne oğlum?
Bu reklamın insanlarda olumlu etki bırakıp bırakmadığını ise gerçekten merak ediyorum.
FNAF gibi harbi.
Sırada biraz daha eğlenceli bir reklam var. Legend of Zelda: A Link to the Past.
アンツネコンチクション、高画質の謎解きアクション、戸惑うことなくのめり込もう。もちのろん
bin dokuz yüz doksan iki yılında yayınlanmış olan bu reklamda Zelda yakalanmış, hapsedilmiş. Link'in onu kurtarması gerekiyor. Ancak kurtarma şekli ise biraz garip. Link arkasında arkadaşları ile birlikte Michael Jackson dansı yaparak Ganon adlı ejderhadan Zelda'yı kurtarıyor.
出るゼルダの伝説、出る出る出る出る、ついに出るゴージャ
Bu ne oğlum?
Kurtulan Zelda, Link'e katılarak dans etmeye devam ediyor. İlginç, biraz garip ama eğlenceli bir reklam. Ki bu reklamdaki şarkı o dönemlerde popüler olmuştu. Bu yüzden Nintendo bu şarkıyı diğer Zelda reklamlarında kullanmaya devam etti.
上下へのスリーディーアクション、絵になる絵になれる、どこだってする。
Sırada bahsedeceğim reklam ise Xbox'ın bir reklamı. İçerisinde hiçbir oyun görüntüsü olmayan, oyunculuğa dair hiçbir şey barındırmayan, sadece bir slogan ve Xbox logosu olan garip bir reklam aslında. Yani bu reklamın yoruma çok da ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. İzleseniz daha iyi olacak. Reklamda hayatın kısa olduğunu, daha fazla oyun oynamamız gerektiğini vurgulamışlar ama bu reklam o dönemlerde televizyonlarda nasıl yayınlandı bilmiyorum.
Yok, banlık bir şey yok oğlum.
Son olarak bahsedeceğim
Banlık bir şey yok. Dünyanın en saçma reklamı amına koyayım.
reklam ise Sega Saturn adlı konsolun bir reklamı. Bu reklam fütüristik bir dünyada geçiyor. Sega Saturn oynamaya hazır bir adam konsolun başına geçiyor. Aynı zamanda başka bir adam ise bir yarış arabasının içerisine oturuyor. Daha sonra konsolun başındaki adam oyunu başlatıyor. Ardından bir tüp adamın gözlerini ekrana yakınlaştırıyor. Sanırım o dönemlerde V R teknolojisinin başka bir yorumu olsa gerek bu. Oyunu daha gerçekçi hale getiriyor. Bir süre sonra oyundaki araba kaza yapıyor, arabada yer alan adam hastaneye kaldırılıyor ve oyunu oynayan adam
Reality always hurts.
gerçeklik her zaman acıtır diyor. Böylece videonun sonuna geldik. Sizin oyun dünyasından bildiğiniz garip reklamlar var mı? Yorum olarak yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça
Yarın yüzleşme varmış. Tamam.
kalın.